Torosların üzerinde bakır kırmızısıyla mavinin seviştiği anlar. Öğleden sonra başlayan hummalı çalışma, ağır yorgunluğa karşın kaynağını yaşam coşkusundan alan bir iştahla sürüyor. Hasibe Hanım'ın adağı kesilmiş, kurban derisi tuzlandıktan sonra veranda taklidi sundurmanın üzerine serilmiş. Hasibe Hanım, ocağın başında ucu kor gibi şişlerle paça ütülemeye kaptırmış kendini. Refika Hanım, paça için sakatat yıkıyor az ötede. Saç kavurmalık et doğrama işine ara veren Hüseyin, yıkadığı salatalık, domates, maydanoz ve naneyi Gülsü nineye yetiştiriyor. Adana'nın Değerleri sergisi dört on üç Nisan iki bin yirmi beş tarihleri arasında Seyhan Çırçır Sanat Merkezi'nde. Adana, portakal çiçeği kokuları eşliğinde değerlerini kucaklıyor.